Herkese merhaba. Bugün size Legolardan yapmış olduğum Unimog'umu tanıtacağım. Hadi başlayalım. Herkese merhaba. Bugün sizlere Legolardan yapmış olduğum Unimog'umu tanıtacağım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bu e, Unimog bayağı benim için çok zor oldu. Aslında Unimog ismini fazla çeviremiyorum. Araba diyeyim ben kesin. Evet arkadaşlar, e, arabamız askeri bir araç olduğu için e, her yerinde bir görünüm var. Şöyle hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, hemen e, renkli, çok ağır bir renk olan e, siyah, sonra beyaz, sonra gri renklerle içindeki bazı parçalar gibi şeyler var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun gibi e, maketler gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, şu, hemen şunun üstüne geçelim. Bunun üstü kolayca bir şekilde çıkabiliyor. Ee, bunun üstüne böyle bir efekt vermeyi düşündüm ve çok güzel oldu. İstediğim gibi oldu. Şurada yanında tutunacak şeyler var. Şunu hemen takılıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen burayı da kolay takılması için şuraya şeyler yaptım arkadaşlar. Hemen buraya zaten koyunca burası hemen açı şey yapabiliyor. Hemen iç, içindeki askeri geçelim. Asker de şöyle bir şey arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen bunu şöyle yapalım. Şöyle buraya takalım arkadaşlar. Ee, şurayı da şöyle bastırdığımızda hemen şey olabiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten bu Unimog aracı benim için çok zor oldu. Gerçekten bayağı bir üzerinde uğraştırdım. Ee, bugün e, bir ikide gibi gelebilir bu video. Çünkü on ikide falan bitirdim en az. Ee, şimdi şöyle hemen e, kepçe kısmına geçelim. Kepçesi şöyle bir şey ola-, olabiliyor. Şurada önümün, önündeki şeyler bayağı bir güzel efekti verdi aracıma. Şöyle hemen açtığımızda buradaki her, her şeyi böyle sömürüyor. Ee, evet arkadaşlar, bunu nasıl yaptım? Arkadaşlar aslında şu tahta çöp şişi arkadaşlar. Ee, kürdan kullanmayın. Ee, çünkü e, burası kalın, böyle yuvarlağı bayağı bir kalın olduğu için tek çöp şiş girebiliyor. Aslında çöp şiş de çok kısa yakalıyor. Ben de bunları e, böyle engellemek için arkadaşlar üzerine bant sererek buraya koydum. Bayağı bir e, uğraştırdı bu taraf.
Ee, hemen şuradaki yandaki polis efektine geçelim. Aynı burada ışık varmış gibi. Şurada mavi ışık var. Şurada da kırmızı ışık var arkadaşlar. Ee, hemen önündeki şeye geçelim. Şuradaki şeye. Hemen şöyle gö- gö- gördüğümüzde e, şurada farlarımız var. Şurada motor kısmımız var. Ee, şurada da böyle e, alt ışıklar var. Evet arkadaşlar, şuradaki yanına aynalı e, düştüğü yere şimdi hemen alıp geliyorum onu. Evet arkadaşlar, şimdi hemen e, o aynayı aldım. E, burası önü bittiği için hemen şuraya geçelim. Aynalara geçelim. Aynası hemen zaten çıkabiliyor. Şöyle e, üç tane yerden bas şey oluyor bu ayna. Şuradaki önündeki hemen e, düzgün yer. Şuradaki önündeki aynı böyle e, şey gibi, kapı gibi. E, şöyle göstereyim. Hemen öbür tarafta ise şu şey var arkadaşlar. Adını bilmiyorum. Kanca gibi bir şey. Hemen zaten bunları takması da çok kolay oluyor. Hemen şunu buraya takıyorsun. Bunu da buraya takıyorsun. Ve böyle şurası dışına gelerek şuraya takılıyor zaten. Evet arkadaşlar, taktık şu an. Ee, bayağı bir güzel oldu bu. Hemen şöyle kapatabiliyor. Ee, şöyle hemen açılabiliyor. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, e, şöyle hemen şunu da kapatalım. Ee, tekerler, tekerler arkadaşlar, benim bir tane vincim vardı. Onlardan lastik aldım. Şöyle e, güzel bir teker oldu benim için. İçine de Lego lastikler taktım. E, bayağı bir güzel lastik oldu. Arkadaşlar şuradaki merdivene geçelim. Bunu tek bir halde aldım. Arkadaşlar bu videodan sonra e, Lego'dan uçak videosu gelecektir kesin. E, onu da tanıtacağım. E, şöyle hemen buraya taktığımızda iki tarafta var zaten. Şurada Stav yazısı var. Öbür tarafta da Stav yazısı var. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, e, hemen şuradaki detayı hemen anlatayım ben size. Arkadaşlar bunun lastiği buraya sıkıştırdım. Aslında e, bu lastiği çok güzel bir şey anlamına geliyor. Hemen şurası uzayabiliyor. Şurada kancamız var. İstediğimiz boyutta bunu bağlayabiliyoruz. Hemen şuradan hemen bir tane şeyimizi alalım ve hemen gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, o maketimizin bir tanesini aldım. E, şöyle hemen buradan e, ipliklere böyle e, hızlı hızlı yaparak buradaki şey parça gelebiliyor. Şöyle hemen gösterelim.
Aslında çok güzel, kötü, güzel bir mekanizması var. Ee, şöyle yaptığımızda şunu çıkartıp hemen şey olabiliyor arkadaşlar. Şimdi şunun ucu düştü. Arkadaşlar ben bunu da tanıtmayı düşünüyorum. Ee, öyle bir video gelsin mi gelmesin mi yorum kısmına bekliyorum. Şöyle evet arkadaşlar, şöyle taktım, kenara koydum. Hemen şunu da çekelim. Ee, şurayı hemen şey yaptığımızda e, bu kanca gelebiliyor. Evet arkadaşlar, şu e, şuradaki detaya gelelim. E, arkadaşlar burada polis, e, e, kırmızı ışık ve yeşil ışık şeyi var. E, bunları ben zaten bulmuştum evde. Onları buraya takmayı düşündüm. Arkadaşlar şurada koltuklarımız var. Ama ben bunu böyle ayaklık gibi böyle uzun yerlere böyle insanlar çıksın diye yaptım. Hazır buradayken şuraya e, silah milah takabilirsiniz. Şuraya hemen cuk diye oturuyor zaten. Ee, şöyle hemen şunu da çektiğimizden şöyle hemen arkadaşlar gösterelim. Ee, evet arkadaşlar, şimdi bitmedi tabii ki de. Ee, şöyle hemen burada bir tane şeyliğim var arkadaşlar. Hemen cuk diye hepsi elime geldi. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane kapım var burada. Ee, evet arkadaşlar, ben bu e, arabayı bayağı uğraştım demiştim zaten. Ee, ben bunu e, tüm böyle e, mesela tüm setlerden yarısını oluşturarak yaptım. E, bayağı bir güzel bir set oldu. Çok güzel, beğendim yani. E, şöyle hemen şunu zaten şuraya taktığımızda taktıktan sonra hemen böyle buraya depo haline getirebiliyoruz. Yani buraya silahtır, adamdır, her şey koyabiliyorsunuz. Biraz kapağı küçük ama bir şeyler koyulabiliyor. Ee, özellikleri bitti herhalde. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videoya abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu akşam bunu yapayım dedim. Evet arkadaşlar, videoların gel- devamını gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve e, videolarımı likelamayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın.